Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir öğretici videoyla daha karşınızdayız. Karşınızdayım daha doğrusu, tek kişiyim. Arkadaşlar, birçok insan, yani çocuk, yani benim yaşımdaki çocuklar Minecraft oynamayı severler arkadaşlar. Ve çoğu hep videolarını izler, indirmeye çalışır, indiremezler arkadaşlar. YouTube'a yazar. Arkadaşlar, ben farklı bir sitede indirdiğim için bu çok kolay arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım. İlk önce Google'a bakın T Launcher yazıyoruz arkadaşlar. Bakın, iyice bakın, T Launcher. Bakın arkadaşlar, böyle bir site açılıyor önümüzde. Bakın şu en üstte T Launcher Download Minecraft Launcher diyor arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle bir sekme açılıyor. Arkadaşlar, bu arada oyun Türkçe yapabilirsiniz. Burada İngilizce yazıyor ama bu buranın çevirisi. Şu aşağıda Download T L yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar, laptop'taysanız şu Linux'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, masaüstü laptop hayır. Telefondaysanız şu iPhone, yani Apple elma işaretini tıklıyorsunuz. Bir masaüstü bilgisayarındaysanız şu pencere işaretine. Ben masaüstü olduğum için tıklıyorum arkadaşlar. Bakın böyle şey arkadaşlar, burada kaydet dosyası var. Kaydete basıyoruz. Bu çıkmazsa arkadaşlar şu yukarıda indirme bakın. Bakın indirme tamamlandı diyor arkadaşlar. Bakın böyle bir sekme, dosyayı aç. Bu güvenlik uyarısı. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar, hiçbir türlü virüs falan bulaşmaz. Yani buna emin olabilirsiniz. Devam ma diyor, basıyoruz. Bunların hepsini kabul ediyoruz arkadaşlar. Bakın yükleme ya şu an yüklemeye devam ediyor, yani kuruluyor. Kuruldu, devam. İstek açılmadı diyor arkadaşlar. Yani benim bilgisayarımda bir arıza olduğu için ekran kartı patladı. Şu an Minecraft indi arkadaşlar. Bakın. Bakın burada Minecraft var arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya eğer on beş like gelirse, bak çok bir şey istemiyorum. on beş like gelirse daha çok mesela Zula nasıl indirilir? Mesela neyi merak ediyorsunuz? Aga Office Story iki nasıl indirilir? C S nasıl indirilir gibi arkadaşlar. Böyle videolar da gelecek, öğretici videolar. Veya mesela YouTube'da YouTube kanalı olan çok insan var benim gibi, daha küçük elli altmış abonelik veya yüz. Arka plan yapmayı bilmiyorlar. Fotoğraf koymayı bilmiyorlar. Onları göstereceğim arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.